Merhaba arkadaşlar. Canlıların ortak özelliklerini sorguladığımız bir başka video ile yine birlikteyiz. Burada bir canlı varlığı cansız varlıklardan nasıl ayırt edeceğiz? Temel kafa yoracağımız konu bu. Ancak bakın burada dikkat etmeniz gereken bazı ipuçları var, tiyolar var. Onları soruları çözerken dikkat etmeniz gereken yerleri hemen birkaç cümleyle özetleyeceğim. Biz canlıların ortak özellikleri dediğimize göre burada bakın seçtiğiniz karakterler bütün canlıları temsil etmesi gerekiyor. Ama bunun dışında özel sorular karşımıza çıktığında mesela bunları tabii dikkate almanız gerekiyor. Mesela burada bahsettiğimiz konu çok hücreli olmak bütün canlılara ait bir özellik değildir. Çünkü nedir? Aynı zamanda tek hücreli canlılara da ait olan bir özelliktir. Bir başka örnek ökaryotik bir hücre olmak ve yine prokaryotik hücre olmak. Bunlara baktığınız zaman bunlar belli bir gruba ait olan özelliklerdir. Ve bunları hiçbir zaman canlıların ortak özelliği olarak tanımlayamazsınız. Çok hücreli olma özelliği sadece tek hücreli olmaktan ayırt edilebilir. Ya da ökaryotik bir özellik prokaryotı ayırmada kullanabilir. En basit olarak söylemiş olduğum şey budur. Bu yüzden sorularda bu kavramlar sizin karşınıza verildiğinde dikkat etmeniz gereken şey bu kavram bir gruba mı ait yoksa bütün canlılara mı ait? Bunu bakmanız ve sorgulamanız gerekiyor. Bunu sorguladıktan sonra bu tür soruları hemen yanıtlamaya geçin. Önce bilmeniz gereken bu. Bütün bunları birleştiren tek bir kavram var. Nedir o? Hücresel yapı mesela, değil mi? O yüzden biz canlılar ökaryot ve prokaryotik demiyoruz da biz hücresel yapılı olduğunu ifade ediyoruz. Şimdi hücresel yapının temel özelliklerine bakalım, neler varmış bunlarla ilgili. Temel konu şudur. Bir canlı ve cansız varlığı karşı karşıya getirdiğimizde onları ayıran en önemli özellik bütün canlıların hücrelerden oluşmuş olmasıdır. Bütün hücrelerin ortak olan iki tane önemli özelliği var arkadaşlar. Birkaç tanesi var. Bunları ben sizlerle paylaşacağım. Bakın sorular açısından değerlendirdiğimizde. Hücre zarı var. Mesela hücre zarı olmayan bir hücre düşünemezsiniz. Sitoplazma ortaktır bütün hücrelerde. DNA ortaktır. Bir de ne ortaktır? Ribozomlar. Birçok şey var da şimdilik bunları sizin bilmeniz yeterli. Yani girecek olduğunuz sınavlarda karşınıza çıkabilecek olan değişkenler bunlar. Bunlarla karşılaşacaksınız çok büyük bir olasılıkla. Biz aslında biliyoruz ki ökaryotik hücre sonra nedir? Hücresel yapı açısından değerlendirilmiş. Bir de prokaryotik hücreler var. Burada örneklerimiz var bakın. Ökaryotik hücreler dendiğinde örneklerimiz paramesyum, amip, alg, mantar, bitki ve hayvanlar. Bu örnekleri bilmeniz fayda var. En popüler olanları yazdık mesela burada. Paramesyum, amip, alg, mantar. Bu tür şeyler karşınıza çıkabilir.
Prokaryot hücre dendiğinde ise bakteriler ve arkealardır. Size şöyle bir genelleme önereceğim. Prokaryot hücreler hangileridir dendiğinde bunu öğrenelim öncelikli olarak. Bakteriler ve arkealar prokaryotiktir canlılar dünyasında. Bakteri ve arkeaların dışındaki bulunan bütün hücreler arkadaşlar ökaryotiktir. Bu genellemeyi kafanızın bir köşesine yazın. Ve bunu yazarsanız karşınıza bu tür bir soru çıktığında bakın birçok yerde işinize yarayacaktır. Kolaylıkla bu tür soruları çözeceksiniz. Yani öğrenme bir genelleme işidir. Aynı zamanda doğru genellemeler de yapıyor olmanız sizlerden beklenir. Şimdi hemen bakalım sorumuza. Aşağıdakilerin hangisi hücre sayısı bakımından diğerlerinden farklı bir organizasyona sahiptir? Şimdi bu tür soruları yanıtlayabilmeniz için bu canlıları tanıyor olmanız gerekiyor. Ama biraz önce bahsettiğim amibi biliyorsunuz. Diyelim ki hidrayı duymadınız. Amip tek hücreli canlı olduğunu bildiğiniz zaman hemen şak bunu işaretleyip geçeceksiniz. Bir diğer soruya bakalım. Bir öğrenciye ortası tek hücreli canlı yazılı bir kağıt veriliyor. Öğrenciden yukarıdaki tek hücrelerle ilgili olan özellikleri seçerek merkez kavramının çevresini yazmaları isteniyor. Yani seçtikleri kavramlar tek hücrelere ait olacak. Bu kavramlar başka canlıları da bakın tanımlayabilir. Yani biz bu tür kavramsal özelliklere ilişkisiz özellikler diyoruz. Başka özellik canlılar da bu kavramların özelliklerini görebilirsiniz. Bu halde hangi kavram veya kavramlar tek hücre kavramlarla ilişkilendirilemez diyor. Hemen ben sorunun yanıtını vereceğim size doku. Diğerleri koloni, organel, protein. Bunlar bakın tek hücrelikle ilişkilendirilebilir. Bu sorunun doğru yanıtı da B'dir. Bir sonraki sorumuza bakalım hemen. Verilenlerden hangisi doğrudur diyor. Doğru seçeneği seçeceğiz. Canlılardaki hücrelerin gelişmişlik düzeyleri aynıdır. Öglena ve protista ökaryotik tek hücreli canlıdır. Bitkiler ve hayvanlar çok sayıda hücrenin bir araya gelmesiyle oluşur. Hücreler canlı yapı görev birimleridir denmiş. Bakalım burada canlılardaki hücrelerin gelişmiş düzeyleri hepsi aynıdır. Bu yanlış bir seçenek. Böyle bir değil mi? Farklıydı prokaryotik, ökaryotik olarak baktığımızda. Öglena zaten bir hücre, protista daha büyük bir hücre. Bu nedir? Ökaryotiktir. Bitkiler, hayvanlar çok sayıda hücrenin bir araya gelmesiyle oluşur. Tabii ki doğrudur değil mi? Çok hücreli canlılar. Hücreler canlı yapı gösteren görev yapı birimleridir dediğine göre doğru olanı seçmemizi istiyor bizden. Bu da nedir? Doğru yanıt olarak baktığımızda 2, 3 ve 4 bu sorunun doğru yanıtıdır.
Bir sonraki aşamaya geçtiğimizde bakalım. Bu birazcık daha geniş bir soru. Tam bir LGS sorusu gibi uzunca bir soru. Bir araştırmacı canlılarla ilgili yaptığı çalışmalarda ne yapmış? Bir canlıda şekil ve yapıları farklı hücre tipleri olduğunu bulmuş. Bakteri ve arkealardaki hücrelerin basit yapılı olduğunu bulmuş. Canlılardaki hücrelerin şekil ve yapılarının görevleriyle ilgili olduğunu bulmuş. Basit ve gelişmiş yapılı hücrelerde gerçekleşen biyokimyasal tepkimelerin ileri düzeydeki benzer olduğunu gözlemlemiş. Buna göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Hemen bakalım burada nedir? B seçeneğidir burada gözlemlenemeyen. Nedir o? Çıkarım yapılamaz demişiz. Basit yapılı hücrelerde gerçekleşen biyokimyasal tepkimenin yolları da basit değildir arkadaşlar. Bu nedir? Gelişmiş hücrelerdeki gördüğümüz biyokimyasal tepkimelere benzer yollarla yine kimi olaylar gerçekleşir. Bir sonraki soru örneklerini yine paylaşalım. Burada bakın, burada sorguladığımız daha basit, daha kolay sorular. Aşağıdaki ifadelerden hangisi canlıları cansız varlıklardan ayıran bir özellik olarak değerlendirebilir diye sorgulanmış. Ya ne olarak bakacaksınız? Şu önemli, bakın sorunun kökünü bakın. Canlıları cansız varlıklardan ayıracağız. Daha genel kavramları seçeceksiniz değil mi? Hücresel yapıda olma. Diğerleri de doğru seçilebilir ama bir gruba ait olan özelliklerdir bakın bunlar. Parazit beslenme. Bir canlıyı ama canlıları dediği zaman genellediğinden bu ifadenin genelleme mi yoksa bir özel gruba mı ait olduğunu ne yapmamız gerekiyor? Burada bizim ayırt ediyor olmamız gerekiyor. Bir sonraki soruya bakalım. Şimdi aşağıdaki verilen hangisi canlıların ortak özelliği olarak kabul edilebilir demiş. Tabii ki doğru yanıt nedir burada? Sitoplazma olması hücrelerde değil mi? Mitokondri, hücre çeperi, ökaryotik, zar organeli içerme bakın. Bunlar canlıların ortak özelliği olarak tanımlanamaz. Bunlar bir gruba ait olan özelliklerdir. Ama bir hücrenin sitoplazma taşıması bütün canlıların ortak özelliği olarak ifade edilebilir. Peki gelelim beslenmeye. Bakalım burada aynı şeyler var mı? Bunu dikkat edelim şimdi. Beslenme neden önemli canlı için? İhtiyaç duyulan enerjinin sağlanabilmesi için gerekli organik kaynakları, yani kimyasal bağ enerjisini dışarıdan almak, sağlamak içindir. Biliyorsunuz bitkilerdeki beslenme ile hayvanlardaki beslenmenin kriterleri birbirinden farklıdır. Bitkiler kendi besinlerini yapabilirken hayvanlar besinlerini dışarıdan hazır olarak alıyorlar. Bunu da biz biliyoruz. Dolayısıyla bitkilerin ihtiyaç duymuş olduğu besinleri kendilerine üretebilmesi olayını biz ototrofluk adını veriyoruz. Yani üreticilik adını veriyoruz. Ototrof hücrelerde bu görev yapabilecek yapıların özelleşmiş olduğunu burada sizlerle paylaşalım. Heterotrofluk dendiği ise dışarıdan alınan besinleri kendisi yapamıyor organizma, dışarıdan hazır olarak alıyor. Bu tür canlılarda heterotrofluğun da farklılaştığını burada sizlerle paylaşalım. Şimdi bunu bakın bir şemanın üzerine uygulayıp bunun bir fotoğrafını çekelim belleğimizde. Ne söylemek istiyorum? Canlılar beslenmelerine göre heterotrof canlılar, değil mi? Ototrof canlılar. Ototrofları bitkiler, algler, öglena, bazı bakteri ve arkeikler bu kategoriye giriyor. Yani sizin soru olarak karşınıza çıkabilecek en fazla örnekler bunlardır. Yani öglena mesela çok kritik bir örnektir. Hareket ettiği için hem hayvansal hem de bitkisel gibi düşünülebilir. Bazı bakteriler ve arkeikler var. Bunlar da ototroflardır. Ama şöyle bir şey genelleme yapamazsınız burada. Bütün ototroflar fotosentetiktir genellemesi yapamazsınız. Mesela arkeik canlılar ışığı kullanmadığı için bunlara kemosentetik diyoruz biz. Ki bunları bu ayrıntılara dikkat etmenizi önereceğim sorularda. Yani bunu genelleyip işin içinden çıkmak görüldüğü kadar kolay değil. Bu ayrıntılara dikkat etmeniz gerekiyor. Heterotrof canlılar dendiğinde mesela tabii ki hayvanlar, mantarlar, tek hücreli ve çok hücreli canlı heterotrofik özellik gösteriyor. Bunu biliyoruz. Burada tipik olarak bir farklılık var. Parazit bitkiler var. Burada bunlardan farklı bakın. Bir ayrım oluşuyor. Parazit bitkiler bitki olmalarına rağmen heterotrofik özellik gösterirler. Bunun anlamı şudur. Bu parazit bitkilerdeki besin üretebilecek olan sistemler yoktur. Olmadığı için de kökleriyle bitkilerin dalları üzerine emeçler bırakır. Yani besinlerini alabilecek olduğu alanlara uzanır. Oradaki besinleri tüketirler ve bu şekilde beslenirler. Çin saçı dediğimiz o sarı renkli bir bitki vardır. Özellikle köylerde yaşayanlar, sebzecilik yapanlar çok iyi bilirler. Bunlar mesela sebzelerin etrafına, özellikle domates bitkisi, patlıcan, biber bitkilerin etrafına sararlar ve hakikaten de bir yabani ot olarak bahçelerde arındırılması, kurtulması kolay bir bitki değildir. Bir tane bile kalsa bitkinin üzerine gelişip çoğalabiliyor. Bakalım sorularımızda neler var. Şimdi yukarıdaki hangileri canlıların ortak özellikleri olarak gösterilemez denmiş. Ototrof beslenme dedim belli bir kategoriye ait. Parazit beslenme belli bir kategoriye ait. Ama hücresel yapı bütün canlıların ortak özelliği olarak ifade edilebilir. C seçeneğini doğru olarak işaretliyoruz tabii ki.
Hemen bir sonraki seçeneğe bakalım. Aşağıdaki farklı canlı türlerin beslenme şekilleri eşleştirilmiştir. Buna göre yapılan eşleşmelerin hangisi yanlıştır? Özellikle bu tür soruları seçiyorum ki entelektüel yanınız da gelişsin. Mesela deniz patlıcanı dediğiniz bir hayvandır aslında. Yani deniz atı, bunu söylemek, bu da bir küçük bir canlı. Tabii ki attan bahsetmiyoruz. Mavi yeşil alg dediğimiz, bunları biz bitki demiyoruz artık. Bunlar protista ama mavi yeşil alg diyoruz. Ama şunu bileceğiz. Bunların klorofilleri var. Kendi besinlerini üretebiliyorlar. Öglena zaten tipik bir örnektir biyolojide. Bunu unutmuyorsunuz. Alabalığı zaten hepiniz biliyorsunuz. Tüketicisiniz. Buradaki sorunun doğru, yani deniz patlıcanı üreticidir eşleşmesi yanlıştır. Dolayısıyla bu sorunun doğru yanıtı da A seçeneği olarak işaretliyoruz. Bir sonraki soruya baktığımızda canlıların beslenmeleri ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? Yani bu benim çok böyle sevdiğim soru tiplerinden birisidir. Yanlış olanı bulmaya çalışacağız. Çok hücreli bitkilerin hepsi ototroftur. İşte bakın burada ne oldu? Cüp bitti. Hatalı olan bu. Biraz önce örnekledim size değil mi? Çin saçı çok hücreli bir bitki olmasına rağmen ototrof değildir. Heterotrof beslenir. Diğerlerinizi açıklamaya gerek bile duymuyorum. Zaman kaybetmek için hemen hızlanalım. Bir sonraki basamağa geçelim. Gelelim diğer bir özellik arkadaşlar. Canlı varlıkları cansızlardan ayıran ya da canlıların ortak özelliği olarak ifade ettiğimiz hücresel solunum. Şimdi tekrar bakın özetleyeceğim. Her grubu nedir tanımlamıyor bu hücresel solunumu baktığımızda ama hücre solunumda ortak olan nedir arkadaşlar? Hepsinde ATP üretimi ortaktır. Bunu unutmuyorsunuz. Yani hücre içerisinde bulunan besin maddelerinden ki kimyasal bağ enerjisini ATP enerjisine dönüştürülmek ortaktır. Reaksiyonlar farklı olabilir ama kimyasal bağ enerjisinin en son dönüştüğü molekül canlı hücrelerden bahsediyorsanız ATP'dir. Ve canlıların tek kullandığı molekül var yine ATP'dir. Hücresel solunumla ilgili açık konuşayım. Ortak olan bütün canlılarda ortak olarak gözlediğimiz şey nedir? ATP molekülüdür. Bunu da burada size vurgulayalım. Peki diğerlerindeki farklılıklara bakalım. Hangi farklılıklar var? Bu tür yeni sorularda çeldirici olarak karşınıza çıkabilecek olan elektron taşıma sistemi var mesela. Bu elektron taşıma sistemli enerji üretme var. Elektron taşıma sistemsiz yani oksijensiz diye ifade ettiğimiz enerji üretme var. Şunun altını çizeceğim çünkü bir farklılık oluşturabiliyor. Bizi yanıltabiliyor. Hemen bakalım elektron taşıma sistemli de oksijenli solunum sen elektron alıcısı biliyorsunuz oksijendir. Anaerobik solunum diyoruz. Burada oksijen kullanılmıyor. Ama son elektron alıcısı metan ve bileşiklerdir. Anaerobik solunumda elektron taşıma sistemi görev alıyor. Biz bunu mesela çoğu zaman oksijensiz solunum kitaplar da böyle yazıyor. Çok ilginçtir. Fermantasyon olarak ifade ediliyor.
Anaerobik solunum fermentasyon değildir. Anaerobik solunumla aerobik yani oksijenli solunum arasındaki temel fark son elektron alıcısında ortaya çıkar. Mesela oksijenli solunumda oksijen son elektron alıcısı olarak görev alırken anaerobik solunumda ise son elektron alıcılarımız karbondioksit ve metan gazlarıdır. Bunu da unutmayın. Dolayısıyla üretilen enerji miktarları birbirine eşdeğerdir. Yaklaşık diyelim. Fermentasyon mesela oksijen kullanmadan ATP üretimi aslında şöyle diyebiliriz. ETS fermentasyonda yok. Kaslardaki yine gerçekleşen glikoliz var. Burada yine ATP üretimi gerçekleşiyor. Ama burada yine oksijen kullanılmıyor. Şöyle bir şablon oluşturdum yine. Bunun fotoğrafını çekelim belleğimizi yerleştirme açısından. Hızlı bir şekilde üzerine geçelim bunun. Besinlerde ATP dönüşümü solunumla gerçekleşiyor, fermentasyonla gerçekleşiyor. Besinlerdeki enerjinin ATP dönüşümünden bahsediyorum. Lütfen dikkat edin. Yani ATP sentezi dendiğinde burada hemen bir parantez açmak istiyorum. İş daha da büyür. Nedir o? Kemosentetik fosforilasyonun da ATP üretirsiniz. Fotofosforilasyonun da ATP üretirsiniz ama buradaki konu nedir? Besinlerdeki enerjinin ATP'ye dönüştürülmesidir. Bu ayrımı doğru yapalım. Şimdi ETS'li olduğu zaman solunum iki şekilde gerçekleşiyor. Oksijenli ve oksijensiz solunum şeklinde. Oksijenli solunum dedik ki son elektron alıcısı oksijendir ve en yaygın olanı tabii ki budur. Oksijensiz solunum ise arkadaşlar son elektron alıcısı karbondioksit, metan gibi gazlardır. Hidrojen sülfür de olabilir bazı durumlarda. Bunu ise arkeik hücreler yapıyor daha çok bakın. Bakterilerden daha çok arkeik hücreler. Yani şöyle söyleyeyim, olağan dışı koşullarda yaşayan, zor koşullarda yaşayan. Ama önemli olan bakın bunların yaklaşık enerji kazançları aynıdır. Her ne olursa olsun dönüşen enerji türü nedir bakın burada? ATP'dir. Dikkat edin. Fermentasyonda ise alkolik, butirik asit, laktik asit fermentasyonu şeklinde son ürüne bağlı olarak farklı adlandırmalar var. ETS kullanılmıyor kesinlikle, bunu biliyoruz biz. Ve yine bu ürünler üretilirken ortaya çıkan molekül yine ATP molekülü olduğunu burada hatırlatalım. O zaman nedir ortak olan? ATP üretim. Peki nedir ortak olan? Hücresel solunumdur ve hücresel solunumun da farklı türlerini bu şekilde hızlı bir şekilde özetlemiş olduk. Şimdi sorulara bakalım. Canlılardaki enerji üretimi tepkimelerde ATP, oksijenin kullanılıp kullanılması, ETS sistemin katı hangisi ortaktır dediğimizde tabii ki yalnız biri işaretleyeceksiniz.
Peki bir sonraki hemen soruya bakalım. Canlılarda enerji üretimi ile ilgili olarak ifadelerden hangileri doğrudur denmiş. Bunu sorguluyoruz. Bakın soru tarzı çok önemli. Sorunun kökü çok önemli burada. Ortak özellik mi diyor yoksa burada başka bir şey soruyor aslında, biliyor musunuz? Bakalım, arkeik canlılarda oksijensiz solunum yapar. Yani olabilir. Canlılar arasında en yaygın oksijenli solunumdur. Bu da doğrudur. Oksijenli ve oksijensiz solunum her ikisi de ETS vardır. Bu da doğrudur. Enerji üretiminde verim açısından canlılar arasında farklılıklar vardır. Bu da doğrudur. Dolayısıyla baktığımızda arkeik canlıların oksijensiz solunum yapması, canlılar arasında oksijenli solunumun yaygın olması, oksijen oksijen her ikisinde ETS'nin görev alması, enerji üretim verim açısından canlılar arasında farklılıkların olduğu hangi seçenekte ifade edilmiş? D seçeneğinde ifade edilmiş. Yine bakın burada bir size nedir? Çeldiriciliği bol olan, sizin ayağınızı kaydırmaya çalışan bir soru tipi. Bu konuda uyanık olacaksınız. Hangisi canlılardaki ortak özellikleri tanımlamak için kullanılabilir diyor bakın. Hemen hücresel solunum işaretlemenizi bekliyorum tabii ki sizden. Fermentasyon, tek hücreli olmak, ototrof beslenmek, oksijenli solunum, tamam bunlar da canlılara karakteristik özellikler arasında yer alıyor. Ama burada asıl vurgulama nedir? Soru kökünde ortak özellikten sorgulandığı için doğru yanıt hücresel solunumdur. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda yine bu konunun devamı olan diğer canlıların ortak özelliklerini konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.